Çocukken hayran olduğun, büyüyüp de düşman olduğun adamdan ne farkın var sanıyorsun? Onda neyi sevmiyorsan sende de aynısı var. Sen istesen de istemesen de ona benziyorsun.
Nereye lan? Alo.
Efe!
Oğlum nereye?
Anne şunun peşinden mi gideyim ben ya? Sen eve gir, bir şey yok.
Kaybolmasın gene, ben de geliyorum.
Gel gel Oktay amca bakalım şuna. Kartal! Lan oğlum bir dur.
Ya oğlum nereye, sırası mı şimdi Allah aşkına ya?
Geleceğim sonra. Sonra geleceğim. Çocuk mocuk içeride.
Gel lan buraya gel. Tamam yanındayız biz. Tamam mı? Gel hadi içeri. Hadi gel geçelim içeri.
Geleceğim. Cenazeye gideyim ben sonra geleceğim. Sonra. Tamam.
Yalnız bırakmasaydık ya.
Tamam tamam sen merak etme, ben biliyorum nereye gideceğini. Sen bekle, ben getiririm onu. Tamam.
Tamam Oktay amca. Ah Kartalım ah. İyi misin?
Ne oldu ki?
İyi görünmüyorsun.
Ha, cenazedeyiz işte, ne bekliyorsun?
Ondan olmadığını biliyorum Çetin.
Ne demeye çalışıyorsun?
Yani bu adam düşmanımızdı ama senin de baban da aynı zamanda. Belki de o yüzden bu işi hiç seni bulaştırmadan çözmeye çalışmalıydık. O yüzden ben hepimizin adına özür dilerim senden.
Efe, bunları konuşmamıza gerek yok. Baybars sizin için neyse benim için de oydu.
Tam olarak öyle değil. O adam senin baban da aynı zamanda. Belki biz olmasak onun ölmesine göz yumacak kadar ileri gitmeyecektin hiç. Bilmiyoruz.
Ben öyle düşünmüyorum. Sonuçta ben Baybars Bey'in oğluyum.
Saçmalama ya.
Bir yerde okumuştum. Şey diyor. Babana benzeme korkusundan ancak babanın kim olduğunu bilmezsen kurtulursun. Yani benim için çok geç. Ben babamın kim olduğunu, kendimin neye benzediğini gayet iyi biliyorum.
Heh, dayım geliyor.
Ama Kartal için bir umut var. Sonuçta onun Oktay dayım gibi bir babası var. Yani onun için bir umut var.
Efe,
Hı?
iyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Dalmışım.
Neye dalmışsın?
Ne kadar kirlendiğimi düşünüyordum da.
Nasıl?
Yani hiç çıkamayacak şekilde mi battım ben bu pisliğe yoksa hala benim içimde bir umut var mı onu düşünüyorum.
Ne demek şimdi o?
Dün gece Baybars kendi ellerimle teslim ettim abine. İntikamını alsın diye. Çünkü biliyorum sevdiğini kaybetmek ne demek. Yani ben seni kaybetmedim belki ama kaybetme korkusunu yaşadım sonuçta.
Abimin nasıl bir acı çektiğini...
Biliyorum. Hatta belki de en iyi ben biliyorum ama.
Aması mı var bunun Efe?
Var tabii. Sevdiğini kaybeden herkes kendi intikamını almaya çalışsan olacak. Her canı yanan kendi adaletini sağlamaya çalışırsan olacak.
İçindeki polis bu kadar illegali kaldıramadı desene.
Aksine sorun da bu ya işte, onu kaldırabiliyor olmam. Gitgide babama benziyorum gibi geliyor.
Bana bak. Nereden çıktı şimdi bu?
Çetin bir şeyler dedi de az önce. Hiç haksız da sayılmaz yani. Benim babam para ve güç için yasaları hiçe sayıyordu. Ben de intikam için.
Efe, bir bakar mısın bana? Aynı şey değil.
Tamamen aynı şey. Üstelik bir de çıkamıyorsun bu pisliğe batınca. Çamura bir kere girdin mi sanki hiç geri dönüş yok gibi. Sonu yok. Bak, Kartal Bahar'ı kaybetti. Kılıç babasını kaybetti.
Sorsan herkes kendine göre haklı. Karşısındakine göre suçlu. Adalet böyle bir şey değil ki. Olsa olsa kan davası olur.
Sen haklıydın. Söylediklerinde yani.
Düşünme şimdi bunları, boş ver.
Ne düşüneyim Efe başka? Ne düşünebilirim ki başka Efe? Ha? Önce Neriman Anam. Sonra Bahar. Şimdi Halide. Sırada kim var? Sen mi varsın? Şahin mi var? Babam mı var? Kim var?
Ya tamam Leyla, sakin ol ne olur.
Ya nasıl olayım Efe? Nasıl sakin olabilirim? Ya kız içeride ölecek mi kalacak mı belli değil. Babam yığıldı kaldı adam. Kartal desen ne hale gelmiş. Durur mu peki? Durmaz. Böyle savaşa girse çıkabilir mi sen söyle. Sen haklıydın Efe. Ya sen en başında haklıydın. Bu işin sonu yok. Hiç olmayacak. Olmayacak.
Olacak.
Şimdi herkes kılıcın peşine düşecek. Sonra, sonra başkası, sonra başkası, sonra başkası.
Tamam. Bitecek. Söz veririm bitecek. Bitireceğim. Güven bana. Tamam mı? Başka kimse zarar görmeyecek. Söz veriyorum sana.
Böyle olmaz. Duramam.
Duracaksın. Geç.
Ne diyorsun oğlum sen?
Biliyor musun lan nereye gideceğini? Ha? Biliyor musun herifin nerede olduğunu? Nerede arayacağını biliyor musun? Hiç bilmiyorsun. Nereye gidiyorsun o zaman? Duracaksın.
Ne diyorsun oğlum sen? Çetin'den bahsediyoruz burada, Çetin'den. Geç hadi bu işleri ya.
Oğlum duracaksın diyorsam duracaksın.
Çetin diyorum oğlum sana, Çetin.
Batu'yu arayacağız. Ne olup bittiğini söyleyeceğiz. Bundan sonrasıyla polis ilgilenecek.
Ben bu herifin cezasını kendi ellerimle vereceğim.
Kendi ellerinle yaptıklarının sonuçları burada işte birader. Git bak. Tamam. Halide'nin durumu ortada. Babanın durumu ortada. Kendi ellerinle yediğin bütün sonuçlarını yaşıyoruz şu an. Ve tek başına yapmadın bunu. Bizle yaptın, tamam mı? Artık hata yapmayacağız birader. Artık doğru olanı yapacağız.
Senin doğrun sana, benim doğrum bana komiser.
Öyle mi? Daha çocuğunun yüzüne bakamıyorsun lan.
Sen nasıl söylüyorsun lan bunları benim yüzüme?
Yüzüne söylüyorum çünkü bunları duyman gerekiyor. Tamam? Bunları duy ki doğru olanı yap diye söylüyorum sana. Çünkü bunun bir sonu yok birader. Ve sen bunu anlamıyorsun. Görmüyor musun? Sonu yok. Hadi biz... Tamam mı? Kendi oğlunu da mı düşünmüyorsun lan? Kendi oğlunu da mı korumak istemiyorsun?
Abi Efe haklı. Bak bu sefer bir kişiyi daha kaybedecek gücümüz kalmadı.
Tamam ara polisi, ne istiyorlarsa yapsınlar.
Arıyorum Batu'yu. O ne diyorsa onu yapacağız. Tamam mı?
Alo efendim abi.
Çetin kayıp.
Nasıl? Kılıç mı?
Kılıca gidiyormuş. Eğer Çetin'i bulursak Kılıcı da buluruz gibi görünüyor. Bu arada senin hiç sözünden çıkmayacağız. Sen ne diyorsan onu yapacağız. Sadece bize bir şey bulursan haber ver, tamam mı?
Tamam abi, tamam. Ben de... Ben şimdi telefonuna baktırayım, konumunu bulayım, yerini tespit edelim, tamam mı?
Eyvallah. Ha bu arada Çetin'in telefonunda bir uygulama varmış. Ee, yerinin bulunmasını engelleyen falan.
E, tamam abi, ben de bizim çocuklar halleder. Sen hiç merak etme. Tamam.
Tamam, tamam kardeşim sağ ol.
Hadi. Şu telefon numarasının yerini, konumunu hemen öğrensene. Acil, hadi. Sonra bana haber ver ha. Tamam.
Yeni bulunca söyleyecek.
İyi.
Nereye oğlum?
Oğlumu görmeye. Hani yüzüne bakamadığımız bir oğlumuz var ya. Müsaade var mı? Batu Bey'den haber beklerken eller üstünde dururken en azından oğlumuzu bir görelim. Bir sorun var mı?
Ya Şahin sen de gitsene şunun yanında, yalnız kalmasın şimdi.
Batu mu?
Söyle Batu.
Ha, abi bulduk biz. Ee, şimdi ben bir ekiple yola çıktım. Eğer sen Kartal'ı zapt edebileceksen ben sana konumu atayım.
At bana, at konumu. Kartal yanımda değil zaten. Ben tek geleceğim. Senin de işine karışmayacağım bu sefer, tamam?
Eyvallah abi.
Bulmuşlar mı?
Bulmuşlar abi.
Geleyim ben de.
Sen gelme, burada kal. Konuştuğumuz gibi, tamam? Bundan sonrası polisin işi artık. Ya Batu neresi oğlum burası? Yol bile görünmüyor. Nereye geldik?
Abi ne bileyim ya. Sinyal orayı gösteriyor işte.
Hadi küçük komiser. Sen bulmuşsundur. Az bas. Bas, geç kalacağız, bas.
Kesin o ya.
Ne?
Abi emin olmadan bir şey demeyeyim dedim de. Yani Kartal beni takip ediyor galiba. Ben yola çıktığımdan beri bir araba peşimizde. Şimdi kesin o abi ya. Kartal beni takip ediyor.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben zapt ederim onu, merak etme sen. Hadi. Bir kere laf dinlese olmaz zaten. Bir kere laf dinlese olmaz. Batu neresi oğlum burası? Nereye geldik biz?
Abi konum burayı gösteriyor. Deli miyim ben başka yere götüreyim? Çocuklar, arkadaşlar siz de bakın arabaya. Abi sen de şu telefonu bir arasana. Belki ışığı falan yanar, çevrede buluruz. Şuralara bakalım.
Burası mıymış konum?
Ne yüzsüz adamsın lan sen. Bir de soru soruyorsun.
Niye bu konumu attılar ki? Burada kimse yok.
Burada, burada buldum. Fırlatıp atmış telefonu.
Burası.
Ne burası lan?
Sen seçimini yaptın. Sen yoluna ben yoluma. Önce bulan kazanır.
Kesin bir şey biliyor. Kesin bir şey biliyor Batu.
Ne diyorsun abi ya?
Olay yeri inceleme gelene kadar bizi bekleriz. Sağ ol kardeşim.
Tamam abi ben gideyim de bir şey olmasın. Tamam abi sağ ol.
O yüzük mü?
Yetişemedik. Koruyamadık çocuğu.
Lan yine mi? Çetin.
Bu hiç komik bir şaka değil.
İyi misin lan? Ne oluyor oğlum?
Bu nasıl oldu ya? Oh. Yüzükte zehir vardı. Onu içtim ben. Yüzük nerede?
Burada.
Bu nasıl ya?
Gerçi doğru söylüyor. Buz gibiydi bu. Nabzı mabzı yoktu bunun.
E ne oğlum herif öldü dirildi mi?
Ya öyle oldu ya da anneannem.
Saliha Hanım.
Hey.
Ama bunun içindeki zehri öldürmeyen ama ölü gibi gösteren bir şeyle değiştirdi herhalde. Çünkü ceket ondaydı.
Yok artık.
Mezarlıkta bana verdi falan.
E biliyor muydu bu yüzüğün muhabbetini falan?
Hani bu, bu sabah konuşmuştuk ama.
Yapar. Yapar. Senin ruhun bile duymaz. Değiştirir, seni korur. Yapar.
Helal olsun, ne diyeyim?
Sen ne zannediyorsun ya? Babaannem farklı. Ama bu bizi korkuttuğun için seni dövmeyeceğimiz anlamına gelmez.
Aynen öyle. Seni bulamaya da bilirdik.
Nitekim yetişemiyorduk da. Geberip gidiyordun.
Lan oğlum ne diyorsunuz? Kılıç nerede?
Polise teslim etti beyefendi. İçindeki polisi ölmediği için.
Ulan konuya odaklan, herif ölümden döndü.
Doğru. Sallamadığın için.
Oğlum telefonumu bıraktın beni bulun diye.
Bil her şeyi önceden hazırla ya. Hadi ya, cengavere bak.
Ukala prens bizi bile sallamamışsın.
Gel.
İyi ki varsınız. İyi ki. Geçen şehirde bana da oldu biliyorsun o. Öldüm korkuyor insan. Fena bir şey.
Hiç yalnız kalınmıyor değil mi bu evde?
Maalesef. Hem de iyi ki.
Halide iyileşsin de ben Leyla ile bana çıkayım artık.
<laughs> Yok ya.
Ne demek lan yok ya? Karımı alıp gidemeyecek miyim?
Maalesef.
Allah Allah.
Oğlum hemen tersleme. Bir şey yok. Bak ne güzel oturuyoruz burada. Alıştın sen de bize. Öyle değil mi? Yani yolculuk esnasında seni bize benzeteceğiz, kirleteceğiz diyordum ama gene temiz kalmanın bir yolunu buldun nasıl olduysa.
Sen buna temiz kalmak mı diyorsun?
E oğlum yani kılıcı öldürmeyeceğim, polise vereceğim dedin. Dediğinde yaptın.
Bir kere doğru olanı yapmakla seninle bulaştığım bütün pisliklerden arınmış olmuyorum.
Ay sen gene be. Benim kadar başına taş düşsün senin. Ne pisliği mi gördün benim sürekli benim?
Seninle bir alakası yok abicim ya.
Dökül.
Çetin Kartal için hala bir umut var demişti.
Ne umudumuş o?
İşte senin baban Oktay amca ya.
He.
İşte çocuklar babalarına benzer. O yüzden senin de hani iyi bir adam olma ihtimalin var falan gibisinden.
Sizin için yok yani o umut. Senin baban Adnan, onun babası Baybars diye he? He. <laughs> Allah. Yani sen şimdi benimle beraber işbirliği yaptığın zaman he, babanla Baybars gibi mi hissediyorsun? <laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Ulan kusura bakma. Ne zamandır böyle işten gülmedim diye. <laughs> Of Efe of. Sen ne yaparsan yap. Nasıl yaparsan yap. Baban gibi olmazsın. Mümkün değil. Tamam. Aklın çakallığa çukallığa basıyor. Arkadan iş çevirmeyi biliyorsun. Üç kağıt üç kağıt desen amenna.
Sağ ol.
Hı. Ama ne sen ne de Çetin babalarınıza benzemezsiniz. Çünkü siz kendinize benziyorsunuz. Tamam. Ha orada kim babasına benzer? Ben tabii ki. Benziyorum ben babama. He?
Benziyorsun.
Aynen. Kim?
Ulan eşim bu kadar soru sormuyor be.
Abi, abi ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey yok yani.
Ne oluyor lan?
Adamlar ordu gelmiş abi, ordu gelmiş. Ordu diyorum ben sana. Bu kadar adam yani her biri ayrı suçu üstleniyor böyle. Ya sanki biri Kılıç'ın dosyasını vermiş bunlara. Sen şunu, sen şunu, sen şunu pay etmişler suçları, anlatabildim mi?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya abi yemin ederim ya. Ya Adnan'ın zaten ifadesinde Kılıç'tan bahsetmiyor. Kılıç geçmiyor hiç. O Baybars'ı konuştu geçti. Ya bu herif de zaten o zamanlar yurt dışındaydı. Yani elimde bir şey yok, anlatabildim mi? Elimde bir şey yok abi. Delireceğim ya.
Tamam tamam dur. Ee, tamam geliyorum ben şimdi senin yanına. Bulunur bir çaresi.
Abi ne çaresi ya? Çaresi falan yok. Yani böyle giderse bu iş ben sana söyleyeyim abi. Ben hiçbir şey yapamam yani. Tutamam ben bu herifi içeride ya. Asla tutamam abi.
Tamam geliyorum ben şimdi senin yanına. Sakin ol sen, tamam mı? Geliyorum şimdi hadi.
Ne oldu lan?
Kılıcın adamları tek tek suçları üstleniyormuş.
Ee,
Ne duyuyorsan o abicim işte.
İçeride tutamayacaklar mı yani?
Uzun süre tutamam diyor.
Peki. Ne yapıyorsun? Senin yüzünden oldu. Sen babana benzemeyeceksin diye benim ailemi tehlikeye attın.
Oğlum bak bel altı vurma. Bak bel altı vurma.
Ne olur lan vurursam? Çetin! Vurursam ne olur? Senin yüzünden olacak bu da sonra ne olursa.
Lan ne benim yüzümden oluyor? Ne benim yüzümden oluyor ya? Bırak gelsin. Lan salak herif. Herifi öldürseydin sanki emniyete giden ordu buraya gelmeyecekti değil mi?
Gelsin onlar da indirirdik. Gelsin onlar da indirirdik.
Ya kim verirdi? Çok biliyorsun sen bu yolları değil mi? Senin de vardı çünkü zamanında böyle içsiz kopsuz tayfan. Öldü ölelim abicilerim değil mi?
Ulan bak. Beni başkalarıyla karıştırma oğlum.
Sen karışma.
Beni başkalarıyla karıştırma.
Ya ama...
Sen tanıyamadın mı lan beni?
Karışma.
Sen beni tanımadın mı bunca zaman? Ben onlarla bir miyim? Ben onlarla bir miyim?
Birsin lan tabii. Birsin. Tipin farklı, niyetin farklı, yöntemlerin aynı. Hata bende. Seni zamanında içeri atmadım. Hata bende.
Ya bırak beni at. Atsaydın beni içeri. Senden kim? Beni içeri atamıyor. Kılıç kim?
Bu kadarını beklemiyordum, yalan yok. Bu kadarını beklemiyordum. Hadi Baybars öldü zaten bucak bucak kaçıyordu polisten. Ama Kılıç... Kılıç asla.
Ya tamam komiser işte bir hata yapmışsın kabul et geç önümüze bakalım ne yapacağız?
Oğlum ne önümüze bakacağız? Ne var önümüzde? Bütün adamları tek tek suçları kabul ettikten sonra polis nasıl tutsun bu adamı içeride? Çıkacak yine içeriden. Ondan sonra sil baştan. Hadi bakalım.
Kafama, kafama, kafama ben bunu dinledim. Efe'yi dinleyen kafamı ben. Ah, ah Çetin öldü zannettim diye.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya bu Çetin öldü sandım ben. Mezarın içinde görünce elim ayağım boşaldı. Ne yapacağım bilemedim. Yoksa ben bu kılıcın kafasına sıkmasını bilirdim. Kimseye hesap verecek halim yoktu benim ama işte.
Bu herif ölmeden kapanmayacak bu mevzu.
Yani ne yalan söyleyeyim polise teslim ettik dediğinde aklında bir şey vardır diye düşünüyordum.
Bir umudum vardı Çetin. Bir umudum vardı ama Halit abi haklı işte. Halit abi haklı. En imkansız durumlarda bile bu şerefsizler yırtmanın bir yolunu buluyor.
Şimdi ne oldu? Adamı içeri atacaklar. Bir hafta güvende. Bir hafta biz en güvenli yere koyduk adamı dokunamayacağımız. Bir telefonla oraya adam yığmış. Şahitlik etsinler diye, suçları üstlensinler diye. Şimdi bir telefonla çıktığı zaman önümüze yığacak o herifleri. O zaman ne yapacağız?
Sen gene de içini serin tut.
Vallahi sen naifsin ya.
O yüzden benim bu meseleyi kapatmak için son bir hata daha yapmam lazım.
Ne hatası ya?
Kartal benim bu saatten sonra hayatta dinlemez.
Tamam oğlum, ne istiyorsun söyle.
Bana yardım etmeniz lazım.
Ne yardımı?
Son kez bana inanmanızı istiyorum sizden. Son kez. Emin olun bu son olacak. Kartal'ın yanından ayrılmayacaksınız. Benden haber bekleyeceksiniz. Tamam?
Tamam.
Ha, ya Çetin. Ya şimdi sen benim arabayı getirsen ben Kartal'la bir tur daha dönmeyeyim şimdi.
Tamam.
Tamam.
Efe? Oğlum ne film dönüyor burada?
Kanundan kaçılmaz kardeşim. Cezamız neyse çekeceğiz. Sonuçta kumarhane sahibi insanlarız değil mi?
Ne diyorsunuz oğlum siz dalga mı geçiyorsun benden?
Hadi gidelim. Yürü, çok konuşma.
Nereye gidelim ya?
Hadi.
Ya Allah aşkına bak birisi bir şey anlatmayacak mı? Ne oluyor böyle kafanıza göre? Ya Efe.
Oy ne konuştu arkadaş.
Tamam abi. Tamam abi. Ne oluyor konuş.
Vallahi zamanında sana neyi dediysem o oluyor.
Ne dedin de oluyor?
Ne kadar sürer bilmiyorum ama elbet seni bir gün içeri atacağım dedim. Attım. Atıyorum. Tek fark sadece ben de geliyorum seninle.
Ay sen gene be. Bu kadar da yapmış olamazsın.
Olabilirim. Hele Kılıç içerideyse ve onu avlamak için bu tek şansımızsa kesinlikle olabilirim.
Vallahi adaletten kaçılmaz. Cezamız neyse çekeceğiz. Batu komiser götür bizi gidelim.